Esselamu Aleyküm. Cümleden hayırlı günler sevgili izleyenlerim. Evet, bu arımıza bir yiyecek verdik. Yemiş mi, ne durumdadır bir bakalım inşallah. Maşallah. Sıkıştırılmış hali arımızın. Yemliğin içi bitmiş mi, ne durumdadır? Maşallah, maşallah, sübhanallah, güzel. Yiyecek gözükmüyor ama arımız da çok aşırı sık gözüküyor arkadaşlar. Şöyle biraz arılar ezilmesin diye. Bir bakalım bunun durumu nedir? Havada güzelken bir bakalım durumuna arımızın. Yiyeceği iyi olduğunu düşünüyorum bu arının. Evet. Çıtalarımızı ayırdık. Şöyle bir bakalım arımıza. Güzel. Hatta günlük bile var bu arıda. Yani lavra var, yumurta kapalı var. Çerçevemizin şu tarafını da bir bakalım. Burada da vardır diye düşünüyorum. Evet. İkinci çıta olduğu için balı da güzel. İyi. Koyduk bu tarafa inşallah. Şu çıtamıza da bir bakalım inşallah. Güzel. Bal stoğu da güzel. Şu çıtamıza da bir bakalım. Balı harika arının. Yani polen molen de getirmiş bayağı güzel. Bal zinciri harika. Harika, güzel. Burası da olduğu gibi bal. Fakat bu arımızın yemliğini bir boşaltmak istiyorum ben. Şöyle bezi bir alalım şuradan inşallah.
Maşallah maşallah, şuna baksana. Bir çıta arı da burada var yani. Şu boş yemliği alalım şuradan. Yemliğimizin içini de şöyle boşaltmaya çalışalım. Evet. Arıları bayağı bir rahatsız ettik. Tabii ki maskesiz vurmayacağını inanıyorum ben. Yemliğin içi bu mevsimde böyle olur mu arkadaşlar bilmiyorum ama yani bu bahar değil, bir şey değil maşallah. Arı bayağı bir şeyler yapmış buraya. Yani sanki çiğ mum istiyormuş gibi. Evet. Yemliğimizi boşalttık. Yemliğimizi şöyle bir kenara bırakalım. Buraya bir tane şöyle bir çıta versek bir şey olmaz bence. Daha güzel olacağını düşünüyorum. Çünkü arı baskın gördüğünüz gibi. Şöyle dursun. Evet, biraz duman vuralım inşallah. Hadi kızım. Öte tarafa doğru gidelim. Hadi çerçevelerden tarafa siz saracağım. Evet. Arımızın balı güzel. Yiyeceğinde bir sıkıntı yok. Bir tane çıta ilave etmiş olsam bile en sona bıraktım. Çünkü arı baskın. Yavrucu bir arı. Her arının ırkı başka. Bu arı yavrucu. Aynı zamanda balı da çok güzel yapan bir tip. Evet. Şöyle yapalım inşallah. Dur aklımdayken. Evet. Şurada bir tane Evet, arımızı sarıyoruz güzel bir şekilde arkadaşlar.
Şu yemliği de kenarına koyalım. Bu arımıza iki tane daha bez örtmem lazım. Havalar sıcak gidiyor şu anda. Hayırlısı olsun diyorum. Bez koymamız lazım. Böyle. Güzel yani. Cümleden hayırlı, bereketli günler diliyorum arkadaşlar.